Evet, bugün belediye başkanı olarak gelmedim ziyaretinize. Bugün Yeniçeriler Taraftar Derneği'nin 35 nolu üyesi olarak sizleri ziyarete geldik. Sizler sahada, biz de tribünde. Sizlerin duacısı, destekçisi olacağız ve inşallah hep birlikte arzu ettiğimiz şampiyonluğa ulaşacağız. Şimdi haber bekliyoruz. Herhalde Amatör Futbol Federasyonu da bu konuda karar alacak bu hafta içerisinde. İnşallah hayırlı olur. İnşallah bu sezonu oynayabiliriz ama o karar alındıktan sonra daha da herhalde azimle inşallah hep birlikte bu mücadeleyi vereceğiz. Şundan hiçbir şüpheniz olmasın. Biz her koşulda, karda, kışta, deplasmanda, yağmurda, her yerde sizlerin yanında olacağız.